Herkese merhaba. Gene kurdele ve boncuklarla bir başka nakış e, projesi, pano çalışması yaptım. E, yapım aşamalarını birazdan e, aktaracağım. Hangi malzemeleri kullandım şöyle kısaca bir tanıtmak istedim. dört santimlik koton kurdeleler. dört renk e, kurdeleyle çalıştım ben. Her biri dörder santimlik. İçlerinde hafif bir ışıltı da var. Bu bence gayet de keyifli e, oldu. E, vazoyu çalışırken ana hattını oluşturmak için e, biliyorsunuzdur bazı e, altın nakışında kullanılan tırtıllar var. Bu tırtıllardan turkuaz renkli olanı tesadüfen bulmuştum Eminönü'nde. E, onu kullandım. İki tırtılı birbirine sarmal olarak. Ayrıca şöyle e, dallar için bir e, rayon iplik. Dalların e, kurdele yaprakları için de gene şu şekilde gördüğünüz gibi sıfır nokta ellilik kurdeleler. İki renkte kullanabilirsiniz. Ben tek renk kullandım gerçi. E, tabii gene boncuklar. İki boy, ufak ve büyük. Ayrıca kum boncuklar e, mavi tonlarda. E, kurdeleleri dikerek yerleştirdim. Onları da göreceğiz. Aynı zamanda da e, dalların arasından gene bir takım goncalar çıkmış hissini vermek için de e, boncukları ve kurdele yaprakları gene boyadım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim.